Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle Denizli İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme ve Değerlendirme Merkezi'nin yayınladığı çalışma sorularını çözeceğiz. 10 tane sorumuz var. Hemen birinci soruyla başlayalım. Nusret Temmuz ayında tatil yapmak için otel rezervasyonu yapmayı planlamaktadır. Otelin uygun olduğu tarihler için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Ve bu bilgilerin üçünü birden aynı anda sağlayan tarihler için rezervasyon yapılacaktır. Kaç farklı gün için otel rezervasyonu yapılabilir diye soruyor. Şimdi bunun için uygun şartlara bakalım. Asal olmayan tarihler rezervasyon için uygundur diyor. O zaman asalları hemen eliyoruz. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29 ve 31'i eledik. 15'li aralarında asal tarihler rezervasyonu uygundur diyor. O zaman aralarında asal olmayanları eleyeceğiz. Yani içinde 3 ve 5 çarpanlarını bulunduranları eleyeceğiz. Bakın 3'ün katı, 3'ün katı, 5'in katı, 3'ün katı, 5'in ve 3'ün katı, 3'ün katı, 5'in katı, 3'ün katı, 3'ün katı, 5'in katı, 3'ün katı ve 3 ve 5'in katını eledik. Birbirinden farklı iki tane asal çarpana sahip tarihler için tarihlerde rezervasyon için uygundur diyor. O zaman iki tane asal çarpanı olmayanları eleyeceğiz. Birin zaten asal çarpanı yok. Gitti. 4'ün bir tane asal çarpanı var. 8'in bir tane. 14'ün 2 ve 7 asal çarpanları 2 tane olduğu için aldık. 16'nın bir tane asal çarpanı var. 22'nin 2 ve 11 olduğu için 2 tane var. 26'nın 2 ve 13 olduğu için 2 tane var. 28'in 2 ve 7 olduğu için 2 tane var. Buna göre 14, 22, 26 ve 28 bu şartlara uygun olan tarihler. O yüzden 4 tane seçeneğimiz var. Cevabımız B seçeneğidir. Bir cebirsel ifade sorusuyla devam edelim. Hakan eni x eksi 3 birim, boyu 2x artı 4 birim olmak üzere 12 tane özdeş dikdörtgen kartonla çeşitli şekiller yapmaktadır. Hakan'ın yapmış olduğu geometrik şekil yanda gösterilmiştir. Hakan'ın yapmış olduğu şeklin arasında kalan boş kısmın alanını birim kare cinsinden gösteren cebirsel ifadeyi soruyor bize. Şimdi bakın yukarıda şekilde kenar uzunlukları verilmiş. Kısa kenarı x eksi 3, uzun kenarı 2x artı 4 birim verilmiş. O zaman ben Hakan'ın yapmış olduğu geometrik şeklin kenar uzunluklarını bulabilirim.
Burası x eksi 3. Burası da x eksi 3. Burası 2x artı 4. Burası da 2x artı 4. Aslında burada x eksi 3 artı 2x artı 4'ten 2 tane var. Düzenlersek 3x artı 1'den 2 tane var. Yani 6x artı 2 bir kenarı olur. Aynı şekilde bakın burada da 2 tane x eksi 3 ve 2 tane 2x artı 4 olduğu için bu bir karedir aslında. Yani burası da 6x artı 2'dir. O zaman tüm alandan içindeki dikdörtgenlerin alanlarını çıkarırsam boş olan alanı bulabilirim. O zaman tüm alan 6x artı 2'nin karesi. Yani 36x kare 6x ile 2 çarptım 12x, 2 katını aldım 24x ve 2'nin karesinden 4 gelir. Şimdi her bir dikdörtgenin alanını bulursam kaç tane dikdörtgen varsa çarptığımda bütün dikdörtgenlerin alanını hesaplamış olurum. O zaman bir dikdörtgenin alanı x eksi 3 çarpı 2x artı 4. Düzenlersem 2x kare eksi 6x, buradan da 4x geleceği için eksi 2x ve eksi 3 çarpı 4'ten eksi 12 gelir. Elimde toplam bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane dikdörtgen var. O zaman bunu 12 ile çarptığımızda 24x kare eksi 24x eksi 144 elde ederiz. O zaman tüm alandan bu alanı çıkardığımda aradaki boş alanı bulmuş olurum. 36x kare artı 24x artı 4 eksi bu alanın her bir terimini eksiyle çarpıyorum. Eksi 24x kare eksiyle çarparsam artı 24x olur. Eksiyle çarparsam artı 144 olur. Düzenlediğimde 36x kareden 24x kare çıktı. 12x kare kaldı. 24x, 24x daha 48x. Elimde başka ne var? Artı 4 var ve artı 144 var. Buradan da 148 gelir. Demek ki benim arada kalan alanım 12x kare artı 48x artı 148'miş. Yani D seçeneğiymiş. Üçüncü sorudayız. Mustafa tablodaki sayılardan seçtiklerini çarparak 2048 sayısına ulaşmış ve seçtiği kareleri boyamıştır. Mustafa'nın seçtiği kareler aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. 2048 2'nin 11. kuvveti. Bunu asal çarpanlara ayırarak tek tek bulabiliriz. Şimdi şıklardan tek tek bakarsak A şıkkında bakın 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 3, 2 üzeri 2 ve 2'nin karesinin karesi 2'nin 4. kuvveti var. Tabanlar aynı olduğu için üstleri topladığımızda buradan 4, 2 daha 6, 3 daha 9, 3 daha 12 ve 1 daha 13 gelir. Yani burada koyu alanların çarpımı 2 üzeri 13 olur. O yüzden A şıkkı elendi. B şıkkına geldiğimde 2 üzeri 1 var, 2 üzeri 3 var, 2 üzeri 4 var ve 2 üzeri 3 var. Yine koyu alanların çarptığımızda yani kuvvetlerini topladığımızda 3, 4 daha 7, 3 daha 10, 1 daha 11 gelir. Bizim istediğimiz de zaten 2 üzeri 11'di. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. Dördüncü soruda ondalık gösterimin çözümlenmesiyle ilgili bilgi verilmiş. Yukarıda verilen ifadelerden ondalık kısmı eşit olan ondalıklı sayıların toplamı kaçtır diye soruyor bize. Hemen sayıları yazalım. Yüzler basamağında 8 var. Onlar basamağında herhangi bir sayı yok. O yüzden 0 yazıyoruz. Birler basamağında 2 var. Onda birlerde 2, yüzde birlerde sayı yok. Binde birlerde 2 var. İkinci öncülde yine aynı şekilde yazarsak yüzlerde 8, onlarda 2, birler basamağında sayı yok. Onda birlerde yok, yüzde birlerde 2, binde birlerde 2 var. Üçüncü öncülde yüzler basamağında 8, onlar basamağında 2, birler basamağında sayı yok, onda birlerde 2 var, yüzde birlerde 2 var. Dördüncü öncülde 8, onlar basamağında sayı yok 0, birler basamağında 2 var, onda birlerde yok, yüzde birlerde 2, binde birlerde 2 var. Ondalık kısmı eşit olanlara baktığımızda ikinci ve dördüncü öncül olur. Bakın ondalık kısımları birbirine eşit. Bunların toplamını sormuş bize. 820,022 ile 802 tam binde 22'yi topladığımızda virgülden sonrasını topladım. Binde 44 oldu. Virgül öncesini topluyorum. 1622 tam binde 44 olur. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Beyza matematik sınavına girmeden önce kaleminin boyunu cetvelde aşağıdaki gibi ölçüyor. Beyza sınav sonunda ölçülen kaleminin boyunu cetvelde aşağıdaki gibi ölçüyor. Buna göre Beyza'nın kaleminin boyundaki azalma miktarı santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye sormuş. Şimdi ilk boyuna baktığımızda kalemin boyu 8 santim.
İkinci uzunluğuna baktığımızda kalemi küçüldükten sonra bakın 3'ten başladığı için 7'yi geçmiş. O zaman 7 ile 3 arasındaki fark 4 ama 7'yi biraz geçtiği için 4 küsür bir sayı olacak burası. Yani aslında 4 ile 5 arasında ama kime yakın olacak? 4'e yakın olacak. 4'ü çok az geçmiş çünkü. Şimdi ilk boyu 8 olduğu için 8'den bu aralıkları tek tek çıkaracağım. Yani 8'den 4'ü çıkaracağım. 4 kalacak. 8'den 5'i çıkaracağım. 3 kalacak. Azalma miktarı 3 ile 4 arasında kime yakındı? 4'e yakındı. O zaman çıkardığımızda da bulduğumuz sonuca yakın olması lazım. Yani 4'e yakın olması lazım. Peki verilen şıklarda 4'e en yakın olan değer hangisi? Kök 8 3'e yakındır. Kök 10 3'ü biraz geçmiştir. Kök 14 3 ile 4 arasındadır. 4'e yakındır. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. Altıncı soruda yukarıda karekökle işlemlerle ilgili bazı tanımlar verilmiş. Aşağıdaki tabloda okların geçtiği köklü ifadeler birbiriyle çarpılarak aşağıdaki sarı ve mavi bölgelere sonuçlar yazılıyor. Sarı ve mavi bölgedeki ifadelerin birbirine oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Hemen sarı bölgeyi bulalım. Bakın burada kök 2, 5 kök 3 ve kök 12 çarpılmış. Kök 12 2 kök 3'tür. Buradan kök 3 ile kök 3 çarpılırsa 3 gelir. 3'ü 2 ile çarptık 6, 5 ile çarptık 30 ve elimizde kök 2 kaldığı için 30 kök 2 buluruz sonucu. Bu sarıdır. Maviye baktığımızda 3 kök 2, kök 18 de 3 kök 2'dir. Ve elimizde 5 vardır. Kök 18 ile kök 18'i çarparsak 18 çıkar. 5 ile çarptığımızda cevap 90 olur. Şimdi olabilir diye sorduğu için 90'ı 30 kök 2'ye böleceğiz. Bir de 30 kök 2'yi 90'a böleceğiz. Hangisinin cevabı şıklarda varsa cevabımız o olacak. 90'ı 30 kök 2'ye bölersek buradan 90 ile 30 sadeleşir, 3 kalır. 3 bölü kök 2 olur. Eşleniğiyle genişletirsek şıklarda 3 bölü kök 2'yi göremedim. 3 kök 2 bölü 2 olur. Yine şıklarda yok. Tam tersini yapıyorum. 30 kök 2'yi 90'a oranlıyorum. Sadeleştirdim. Burada 3 kaldı. Yukarıda kök 2, aşağıda 3 var. Bakın şıklarda olduğu için cevabımız A seçeneğidir. 7. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda bir mağazanın satmakta olduğu pantolon, gömlek ve ceket çeşitlerinden her bir ürün için alış ve satış fiyatlarına ait sütun grafiği verilmiştir.
Mağaza sahibi bir günlük satış için şunları söylemiştir. Her bir üründen en az bir tane satarak o gün için en az sayıda satış yaptığını, en az bir tane satacak ve en az sayıda satış yapacak. 3 üründen de aynı karı elde ettiğini söylemiştir. Satılan ürün adetleri bir daire grafiğinde gösterildiğinde pantolon adedine ait merkez açı kaç derecedir diye soruyor bize. Şimdi pantolonun alış ve satış fiyatları arasındaki fark bana karı verecek. 50 liraya alıp 100 liraya satarsak o zaman burada 50 lira karımız olur. Gömlekten de 25 liraya alıp 75 liraya satarsak 50 lira kar olur. Yani kaç tane pantolon satarsam o kadar gömlek satmam lazım o zaman benim. Cekete baktığımızda 75 liraya alıp 200 liraya sattıysam burada 125 lira kar etmişim demektir. O zaman pantolon ve gömlek sayılarının pantolon ve gömlek karının ceket karına yetişmesi gerekiyor. Ceketten yola çıkarak soruyu çözeceğiz. Buraya pantolon, buraya gömlek, buraya ceket dedim. Şimdi 125 lira kar ediyorsam eğer 50'nin katlarında 125 olmadığı için devam ediyorum. Bir 125 daha kar edersem, yani 2 tane ceket satarsam burada 250 lira kar ederim. Gömlekten 250 kar etmek için 5 tane 50 lira kar etmem lazım. Yani ceketten 2 ürün satarken gömlekten 5 ürün satmam lazım. Pantolon ve gömlekteki karlar eşit olduğu için aynı şekilde pantolondan da 5 ürün satmam gerekmektedir. O zaman toplamda 12 ürün satarım en az. Bunu bir daire grafiğiyle gösterdiğimde 12 ürün 360 derece olursa bana pantolonu sorduğu için 5 ürün kaç derece olur diye orantı kurarım. Buradan 5 ile 360'ı çarpıp 12'ye böldüğümde sadeleştiriyorum, 30 kalır. 30 ile 5'i çarptığımda 150 derecelik açı olur. Cevabımız bu yüzden D seçeneğidir. Bir olasılık sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki kutularda hangi renkten kaç adet kalem bulunduğu kalem sayısına göre küçükten büyüğe olacak şekilde sıralanmıştır. Sarı ve yeşil renkteki kalemlerin toplamda 24 adet olduğu bilinmektedir. Kutudaki kalemlerin tamamı bir torbada birleştirildiğinde bu torbadan rastgele çekilen bir kalemin sarı olma olasılığı hangisi olamaz diye soruyor. Ve burada küçükten büyüğe sıralandığını da yine işaretliyorum ki gözümün önünde bulunsun. Şimdi madem küçükten büyüğe sıralanmış, buradan ne anlıyorum? 4 küçüktür, A küçüktür, 12 küçüktür, B'dir. Ve A artı B'nin 24 olduğunu biliyorum. O zaman 4 ile 12 aralığında A 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 olabilir. A 5 iken B toplamların 24 olması için 19 olur. 6 iken 18, 17, 16, 15, 14, 13 olur. A ve B'nin alabileceği değerler bunlardır. Olasılığı hesaplamak istediğimde kalemlerin toplamı 4, A, 12 ve B'yi toplarsak A artı B zaten 24 verilmişti. 12 buradan 36, 4 de buradan 40 gelir. O zaman olasılığım aşağıya tamamını yazdım. 40, yukarıya istenen yani sarıyı yazarsam A olur. Şimdi buna göre şıklara bakalım. Paydamın o zaman 40 olması gerekiyor. Yani verilen sayıları 40'a genişletmem lazım. D şıkkından başlıyorum. 5'i 8 ile genişletirsem 8 bölü 40 olur. Payda 40 iken yukarısı A'yı veriyordu. A 8 olabilir mi? Evet, 8 olabilir. O yüzden D seçeneğini eledim. C seçeneğine geldim. 10 ile genişletirsek buradan 10 bölü 40 olur. A buradan 10 olabilir mi bakıyorum. Evet, olabiliyor. C'yi de eledim. 20'yi 2 ile genişletirsem 6 bölü 40 olur. Bakın A 6 olabiliyor. O yüzden B'yi de eledim. 4 ile genişletirsem 12 bölü 40 olur. A en fazla 11 olabiliyordu. 12 olamayacağı için cevabımız A seçeneği olur. Dokuzuncu soru çok basit bir bilimsel gösterim sorusu arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda K, L, M, N gezegenlerin Güneş'e olan yaklaşık uzaklıkları verilmiştir. Bu gezegenlerin Güneş'e olan uzaklıklarının bilimsel gösteriminin doğru verildiği gezegen hangisidir diye sormuş. Şimdi K'ya baktığımızda bu arada bilimsel gösterimde ne olması gerekiyor? Bizim tam kısmımızın mutlak değerinin 1 ile 10 arasında olması gerekiyor. 1 olabilir ama 10 olamaz. O yüzden verilen gezegen adlarından tek tek buna dikkat ederek yorum yapacağız. K gezegeninde bakın tam kısmım 10. 10 olamaz demiştik. O yüzden K'yı eledik. L'ye baktığımızda 0 tam 1 veya 1'den büyük olması lazım. L'yi de eledik. M'ye baktığımızda 2 tam bu aralığa girdiği için M olur. N'ye baktığımızda 77 tam olduğu için yine N olamaz. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. Ve son sorudayız arkadaşlar. Aşağıda çatısına helikopter iniş pisti yaptırmak isteyen bir hastanenin yaptırmak istediği helikopter iniş pistinin görseli verilmiştir. Hastane bu işi yaptırmak için bir firma ile anlaşmıştır. Bu işi yapacak firma bir kenar uzunluğu kök 392 metre, diğer kenar uzunluğu kök 147 metre olan dikdörtgen biçimindeki şekli özdeş dikdörtgenlere ayırmıştır. Bu özdeş dikdörtgenlerin bazılarını boyayla boyayarak H harfini oluşturmuştur.
H harfini boyamak için boya tenekelerinin her birinden en az bir tane kullanıldığına göre bu iş için en az kaç teneke boya kullanılmıştır diye soruyor. Ve parantez içinde açılan boya tenekelerinin tamamını kullanılması şartı vardır diyor. <clears throat> Şimdi hemen verilen bilgilere bir göz atalım. Kök 392 metre 14 kök 2 A kök B şeklinde yazarsak kök 147 metrede 7 kök 3'tür. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kenar olduğu için uzun kenar 14 kök 2 olacak. 7 tanesi 14 kök 2 ise şuraya tamamını 14 kök 2 yazalım. Bir tanesinin o zaman kenarı 14 kök 2 bölü 7'den 2 kök 2, 2 kök 2 olur. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kenar var. Burası da 7 kök 3 olmalı tamamı. 7 tanesi 7 kök 3 ise bir tanesinin kenarı o zaman kök 3 olur. Yani benim burada bulduğum dikdörtgenin bir kenarı 2 kök 3, bir kenarı da 2 kök 2, bir kenarı da kök 3 olmalı. Şimdi bize neyi soruyor? En az bir tane kullanılacakmış boya tenekelerinin her birinden. Bu iş için en az kaç teneke boya kullanılmıştır diye soruyor. Mümkün olduğu kadar az kullanmam gerekiyor. H harfine bakarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane dikdörtgenden oluşuyor. Bir dikdörtgenin alanı 2 kök 2 çarpı kök 3'ten 2 kök 6'dır. Elimde 13 tane olduğu için 13 çarpı 2 kök 6'dan H harfinin alanı 26 kök 6 olur. Şimdi boyalara baktığımızda kök 24 2 kök 6 demek. Kök 54 3 kök 6 demek ve kök 96 da 4 kök 6 demek. Mümkün olduğu kadar az kullanmak istiyorsam C markadan daha fazla kullanmam lazım diğerlerine göre. Ve her birinden en az bir tane kullanacaksam o zaman şöyle diyebiliriz. 2 tane 2 kök 6 buradan 4 kök 6 gelir. 2 tane 3 kök 6 buradan 6 kök 6 gelir. Toplamda 10 kök 6 olur. Ve 4 tane 4 kök 6 kullanırsam buradan da 16 kök 6 gelir. Toplamları 26 kök 6'yı bulur. O zaman kullandığım miktar 2, 4, 8 tane olur. O yüzden cevabımız 8 olur. Yani şıklara baktığımızda cevabımız C seçeneği olur.
Evet arkadaşlar, Denizli İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanan 10 tane soruyu sizlerle çözdük. Diğer illere ait soruları incelemek için kanalıma abone olup videoları beğenebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.